Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle programımıza, Sektör Özel programına hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ve evet, şu anda değerli izleyicilerimiz İzmir Karabağlar'dayız. Birikim Elektrik İnşaat firmasına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Ahmet Öznur bulunmakta. Bakalım Ahmet Bey bu sektöre nasıl girmiş, kendisinden dinleyeceğiz. Ahmet Bey, sizleri tanımakla başlayalım. Daha sonra sektörle olan sohbetimiz devam edecek. Ama öncelikle kaç yıllık bir deneyim var, onu yine sizlerden dinleyelim.
Biz bir aile şirketiyiz. bin dokuz yüz seksen altı yılında abim İzmir'de elektrik taahhüt işlerine başladı. Biz de iki binde ona eşlik etmeye başladık. Ortak çeşitli firmalarımız oldu. Ankara'da, İstanbul'da, Ege bölgesinde ciddi anlamda projeler yaptık. Yaklaşık iki bin on sekize kadar çok ciddi taahhüt işleri yaptık. Çok güzel işler yaptık. iki bin on sekizden sonra e, taahhüt işlerinin, inşaat işlerinin biraz azalmasıyla birlikte dünyanın e, inşaat sektöründe e, biraz sıkıntılarla ilgili e, korona, koronadan önceki mali krizlerden dolayı biz de e, toptan malzeme satışına başladık. E, yine elektrik sektörü üzerinde İzmir Karabağlar'da müşterilerin talepleri üzerine biz de toptan elektrik malzemesi satıyoruz. Ee, yaklaşık e, burada da on iki on üç yıldır burada Karabağlar'da kendi yerimiz burası. Burada hizmet ediyoruz. Müşterilerin talepleriyle ilgili bu şekilde bir şeyimiz oldu.
Evet. Biraz detaylı faaliyetlerden bahsedelim. Ahmet Bey, neler yapıyoruz? Ne tür elektrik inşaatları, elektrik işleri ve inşaatları oluyor?
Şimdi şu anda biz e, toptan elektrik malzeme satışı yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafında e, talep üzerine e, biz kargoluyoruz. E, burada Karabağlar'da işini daha önce yaptığımız müteahhit e, firmalara, şirketlere toptan malzeme satışı yapıyoruz. E, tabii eski e, elektrik taahhüt işleri yaptığımızdan dolayı onlara biraz da fikir veriyoruz, yardımcı da oluyoruz. Eleman konusunda öncü oluyoruz. Tabii bizim yanımızda e, bir sürü e, insanlar çalıştı.
Evet.
O yüzden hem müteahhit firmalara toptan malzeme yanında hem de iyi ustalarla onları birleştiriyoruz, çalıştırıyoruz, görüştürüyoruz o şekilde.
Malzemeler neler peki? Biraz onlardan da bahsedelim ekran başındaki izleyicilerimize.
Ma- elektrik malzemeleri hepsi, e, kamera sistemi, uydu sistemi, yani elektrik ve elektronik malzemeleri hepsinin teminini Yapıyoruz. E, bizim İstanbul'da, işte Adana'da, e, bütün e, yurt dışında gelen gümrük yerlerle, firmalarla, büyük firmalarla anlaşmamız var.
Evet.
Biz bizim elimizde olmayan malzemeleri sipariş ediyoruz. İki günde elimizde oluyor. Müşterimize temin ediyoruz.
Çok güzel. O zaman hemen hemen elektrikle alakalı bütün her şey bulunabiliyor burada.
Evet, hepsi bulunuyor. Bulunmasa bile iki günde temin ediyoruz.
Ağırlığı peki toptana mı verdiniz?
Toptan evet. Şu anda taahhüt işleri tamamen bıraktık. Yani iki, iki sene, iki, iki buçuk sene oldu.
Hı hı.
Sadece toptan malzeme satışı yapıyoruz.
Evet, taahhüt yaptığımız o zaman firmalar da yine işler de çok burada İzmir'de.
Tabii yaptık. Yani baya bir firmanın ta on on bin daire yaklaşık taahhüt işi yaptım ben son on sene içinde sadece.
Evet, çok fazla bir sayı. O zaman iyi bir hizmet sunuyoruz ki herkes bizi tercih ediyor. Biraz hizmet kalitemizden de bahsedelim Ahmet Bey, buna değinmişken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi e, bizim hizmet e, önce dürüst, dürüstlük, e, bu çok önemli. Biz bunu hep e, öğrendik. E, güven çok önemli. Eğer bir piyasada güven yoksa e, istediğiniz kadar paranız, malınız itibar etmez. Bu yüzden güven, samimiyet ve müşterilerle çalışmak. Şimdi biliyorsun e, herkesin refah seviyesi yükseldi.
Evet.
Şimdi herkeste para var e, bir miktarda. Herkes iş yapıyor ama iş yapan insanlar e, böyle olması gerekiyor. Biz kendimiz için söylüyoruz. Birbirini üzmeden, e, bir ürünün hakkını ödeyerek, birbirini kırmadan, üzmeden, severek, yani biz bu ticareti yapıyorsak e, zevkle yapmamız gerekiyor, sevgiyle yapmamız gerekiyor. İnsanları üzmeden, e, güvenilir bir şekilde, e, yalan söylemeden, düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyoruz inşallah. Belki müşterilerimiz tabii bunu değerlendirir. İnşallah bizden memnunlar.
Evet.
E, yani bizim amacımız bu.
Önce insan kazanıyoruz, sonra ticaretimizi yapıyoruz o zaman.
Doğrudur.
Öncelik olarak bu diyebiliriz. Peki İzmir'in dışında da tabii e, buradaki malzemeler gidebiliyor. Türkiye'nin her bir yerine gidebilir mi?
Evet. Tabii Türkiye'nin her tarafına kargolayabiliyoruz.
Çok güzel. Bununla alakalı sizlere nereden ulaşabilirler? Var mı sitemiz?
Var. Birikim Elektrik nokta com nokta tr bizim kurumsal sitemiz var.
Hı hı.
Ee, oradan bize ulaşabilirler. Oradan WhatsApp bizim sitemize girdiği zaman WhatsApp linkine direkt basıp e, bizle iletişime geçebilirler. Orada yine kendi özel e, mesaj programımız var. Oradan e, programa taleplerini girdiği zaman hemen e, bize mesaj geliyor. Hemen cevap verebiliyoruz. Bizim kendi sitemiz buna uygun.
Evet. Şimdi İzmir Karabağlar'da izledik. Burası perakende de mi aynı zamanda hizmet veriyor Ahmet Bey?
Evet, perakende ve toptan satış.
Evet, burada da yine şubemiz var, yerimiz var. Buradan da yine gelip alabilirler diledikleri gibi.
Doğru.
Peki sektörde nasıl bir fark yaratmak istiyorsunuz Ahmet Bey?
Yani e, biz taahhüt işlerinde bir farkımız vardı. Bunu gördük.
Evet.
Toptan malzeme satışında da yani kaliteli, uygun, e, müşterilerin taleplerini ve isteklerini en güzel biçimde Etik kurallara e, bağlı kalarak e, daha iyi hizmet etmeyi hedefliyoruz. E, yani buna da inanıyoruz, yapabileceğimize inanıyoruz. E, İnşallah yapacağız.
İnşallah diyelim. Peki yeni projeler düşünüyor musunuz?
E, tabii e, yeni İstanbul'da e, bir şube açmayı düşünüyoruz. E, İstanbul Sultanbeyli'de düşünüyoruz.
Nerede olacak bu arada? Evet.
E, tabii bu düşüncemiz şu anda e, talep var, ciddi anlamda talep var. Oraya gidip geliyoruz.
Hı hı.
Orada da çevremiz var, iş yaptığımız müteahhit arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
E, yani şu anda düşünüyoruz İstanbul'da.
İstanbul'a da gidiyor o zaman Birikim Elektrik İnşaat Sultanbeyli bölgesinde düşünüyoruz. Başarılar diliyoruz bu konuda da sizlere yine.
Teşekkür ederim.
Evet. Yine o zaman şunu da vurgulayalım. İzmir Karabağlar'da Birikim Elektrik İnşaat yine toplu siparişlere açık. Bu konuda da yine Türkiye'nin her bir yerine kargo aracılığıyla gidebiliyor. İzleyen izleyicilerimiz dilerse yine buradan da sipariş verebilirler. Aşağıda telefon numaranız geçecek. Yine oradan da sizinle WhatsApp hattınızda ekleyeceğiz. Oradan da yine sizinle irtibata geçtiklerinde siz zaten gerekli yardımı yaparsınız.
Evet, doğru.
Programı kapatmadan önce son olarak bir şey eklemek istiyor musunuz Ahmet Bey?
Teşekkür ederim. Buraya misafirimiz oldunuz, konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ederim. Yine beklerim.
Bizler için bir keyifti. İnşallah bir başka programda tekrar görüşmek, görüşürüz diyelim. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Birikim Elektrik olarak.